Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. İyi seyirler. Ahmet Hakan. Ahmet Necdet Sezer'in intikamı. Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanı iken israf olmasın diye Çankaya Köşkü'nün lambalarını söndürdüğüne dair bir söylenti çıkmıştı. Çok dalga geçilmişti Sezer'in bu çabasıyla. Koca Cumhurbaşkanı işi gücü bırakmış lamba söndürmekle uğraşıyor falan diye. Elektrik faturalarının kabarmasıyla birlikte hepimiz evlerimizde birer Ahmet Necdet Sezer'e dönüştük. İşimiz gücümüz evlerde fazladan yanan lambaları söndürmek oldu. Hey gidi Ahmet Necdet Sezer hey. İntikamın çok acı oldu. Bugünkü Kılıçdaroğlu profili nasıl ortaya çıktı? CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na akıl verenlerin hem sayısı artmış durumda hem de çeşitliliği. Her kafadan ayrı bir akıl çıkıyor ve Kemal Bey hepsine uyum sağlamaya çalışıyor. Mesela AK Parti ile arası açılan muhafazakar yazarlar şu aklı veriyorlar. Muhafazakar kesimleri etkileyecek bir açılım yapın. Kemal Bey hemen helalleşme çağrısı yapıyor. Mesela Atatürk çizgisinin bir parça ihmal edildiğini düşünenler şu aklı veriyorlar. Hiç Atatürk demiyorsunuz. Biraz Atatürk deyin. Kemal Bey bir anda acayip Kemalist kesiliyor. Mesela Kürt oylarının önemine dikkat çekmek isteyenler şu aklı veriyorlar. Kürtlere bir selam çakın. Kemal Bey başlıyor hemen Diyarbakır zindanlarında çekilen acılardan dem vurmaya. Mesela eylemciliğe yatkın aşırı sol çizgiden gelenler şu aklı veriyorlar. Çok pasif kalıyorsunuz. Biraz daha etkili bir şeyler yapmalısınız. Kemal Bey anında radikalleşip fatura ödemeyeceğim diyor. Mesela sosyal medyanın asla ihmal edilmemesi gerektiğini düşünenler şu aklı veriyorlar. Sosyal medyayı kullanmayı başarmalısınız. Kemal Bey derhal Sedat Peker taklidi yapmaya başlıyor. Sonuç? Sonuç olarak şöyle bir profil çıkıyor ortaya. Yunus Emre Mevlana kıvamındayken bir anda sertlik yanlısı Tamil gerillasına geçiveren kaotik bir profil. Emrah için özlü söz. Erol Köse'nin Emrah'la ilgili söylediklerini duydunuz mu? Şöyle demiş: Emrah'ın cimriliği dillere destandır. 3 kez yemeğe çıktık kendisiyle. Üçünde de tam hesap istenecekken tuvalete gitti. Ben tanıklıktan yola çıkarak Emrah için bir özlü söz uydurdum. Kendisine takdim ediyorum. Gelen hesabı başkalarına kitlemek için yaşanılan stresin maliyeti ödenecek hesaptan çok daha fazladır. Sabancı keser mi elektriği? Başkent elektrik Sabancı'ya aitmiş. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun evinin elektrik faturasını Sabancı kesiyormuş. Bakalım Sabancı ne yapacak? Kılıçdaroğlu'nun elektriğini kesecek mi? Yoksa idari maslahat mı yapacak? Faturanın son ödeme gününden 5 gün sonrasını deli gibi merak ediyorum. Bayrakları bayrak yapan. Kumar, yasa dışı bahis ve çete faaliyetleriyle adını duyurmuş bir şahsın tabutunun bayraklarla donatılmasıyla ilgili olarak sadece bir yasa maddesini hatırlamakla yetineceğim. Türk bayrağı, layık olduğu manevi değeri zedeleyecek herhangi bir şekilde kullanılamaz.
Pot kıran Ayşenur abla. Ayşenur abla Halk TV ekranında put kırmıyor ama bol bol pot kırıyor. En son yine bir pot kırdı. Toparlaması ise Halk TV'nin bilimum ekran yüzlerine düştü. Ayşenur ablanın kırdığı bir cümlelik pot için binlerce cümle kurmak durumunda kaldılar Halk TV'nin ekran yüzleri. İnsan üzülüyor onların Ayşenur ablanın potunu toparlamak için harcadıkları muazzam enerjiyi gördükçe. Kıbrıs Barış Harekatı'nın şifresi şuydu: Ayşe tatile çıksın. Ayşenur abla için uygun şifre ise şu: Ayşenur abla tatile çıksın. Kafa dinlemek, farklı okumalar yapmak, konuşmayıp dinlemek, sinemaya gitmek, yoga yapmak, dizi izlemek, gelen geçeni seyretmek, AVM dolaşmak falan kendisine iyi gelecektir. Bir tane hayatı var Ayşenur ablanın ve hayat Erdoğan'ı devirme gayretinden ibaret bir şey değil. Süleymaniye. İlim Yayma Vakfı'nın yaptığı yurt binası Süleymaniye'nin silüetini bozuyor diye çok eleştirildi. İlim Yayma Vakfı da yoğun eleştiriler üzerine inşaatı durduruyoruz, her türlü fedakarlığa hazırız diye bir açıklama yaptı. İstanbul Belediyesi ise sanki böyle bir açıklama hiç yapılmamış gibi tuttu inşaatı mühürledi. Eğer belediye duyarlılığınız, eleştirilere kulak vermeniz nedeniyle teşekkürler İlim Yayma Vakfı demiş olsaydı, iklim değişir, Akdeniz olurdu ve biz de gülümserdik.